De vardiyalı eğitimleri verin olması lazım.
Önümüze 15-20 sayfadan hepsine imza at.
Bilmeleri lazım.
Okumana gerek yok.
Yalnızca gelip size yapmanız gereken şeyleri söyleyip gittiler.
Ne de olsa ister istemez o işe girmen için onları imzalaman
Hiçbir tatbikat yapmadılar.
İş güvenlik konusunda
lazım. Nedir? Burada düştüğün zaman sorumlu sensin.
Eğitim verdiler. Nerede verdiler eğitim peki?
Emniyet kemeri takmadın, baret takmadın.
Burada. Eğitimi aldınız sadece.
Ölürsen sorumlu sensin.
Konuşmaları dinlediniz, o kadar bitti.
Bu kadar basit.
Tatbikat yapılmadı.
Ölmeyeceksin. Ölürsen sorumlu sensin. Burada iş çok kolay. İşe çık, öl. Başka yok.
Eğer bu önleme daha önce alsaydı belki böyle acı tablo karşılanabilirdi.
Buradaki işin yöntemi bu. İşe çık, öl.
Hayat çok basit.
İş ateşisi öl. İşe çık, öl. Ocak söndü mü? Bitti.
Olan işe başka kime ne olacak?
10 tane aileye ateş düştü. Başka hiçbir şey olmadı.
10 kişi mi? 10 kişi şu anda.
10 kişi, son belirlemeler 10 kişi, daha da fazla olabilir.
Eminsiniz, evet.
Tabii canım. Çünkü
İşçiyle beraber
Asansörde 13 kişi miymiş abi?
alimat
asansöre, işçiyle beraber ayrıca işi daha hızlandırmak amacıyla malzeme de yüklemişler. Malzemenin ağırlığı, işçinin ağırlığı ister istemez o asansör taş olsa
şey
Normalde işçi sevkiyat,
yine de dayanmaz, düşer yani.
bazı zamanlar çok kötü şartlarda çalışıyoruz.
Hayır, hiçbir arıza olmasa bile düşer o.
Mesela çok kötü şartlarda
Yani bu belli.
bu malzeme sevkiyatı asansörü değil, değil mi?
çalışıyoruz ve
Ya normalde işçi asansörü.
Asansörün olsa bile yani o malzemeyi sevkiyat ettiği anda işçi almaması gerekir.
Evet, aynen.
Çünkü ağırlık bir azami bir şeyi var onun. Bir sınırı var.
Burada iş hızlansın diye işçilerle birlikte şey de aldı.
Yani işçilere iş hızlansın diye işçiyle malzemeyi bir almış.
mesela herkes
Kilo sınırı belli mi?
Ya
Şeyin.
evet bellidir.
mesela 2 tona kadar bir kaldırma kapasitesi var.
2 ton.
Zaten bir palet alçıpan almışlar bildiğim kadarıyla, yani ben öyle duydum.
Alarm
Bir palet zaten 1 ton geliyor. 10 tane işçi de
Bir
içinde alarm var.
yine
ton, bir palet şey var. Bir ton geliyor o da. Zaten 13 işçiyle birlikte onu koymuşlar.
daha da fazla da geliyordur. Yani o işçilerle beraber koyunca ister istemez
İşte o olması lazım.
2 ton olduğu da biliniyor sınırı sonuçta.
yani. Ya sınır 2 ton olsa bile 2 tonu almaması lazım.
Evet, sınır var içinde. Sınır var içinde.
Ha. Son sınır.
Sınır içinde alarm var. Ülkeye geldim, alarm çalıyor. 70, 75 şeyde, azami şeyde.
Ya bu asansör.
Bir palet işte, bir ton.
Ya bir palet var, yalnız bir asansörün mesela havaya kalktıkça ağırlığı artar. Değişir. Ha, yani ağırlık değişir. Ağırlık 1 kiloyla başlar, üste çıktıkça 10 kiloyu bulur.
Ve bu pazar günleri olsun, şeyler olsun.
Böyle bir şey. Bir tonla
10 kiloyla
Şöyle bu da
başlarsa
aşağıdaki aynı değil.
15 yıldır mesela.
aynı çekiminden dolayı ister istemez yani insanın bile yukarı çıkmasıyla aşağı binmesi
Günleri akşamları pazar günleri olsun, bu da milletin
Tabii tabii.
bir mi? Uçağa bindiğiniz zaman bir ağırlık çöker insana.
normalde şartlar çalışması lazım.
Bu hep her yerde öyle.
Cumartesi, pazar, cumartesi hafta sonları
Bunu bilmeyin mümkün değil.
Burada 13 işçiyle beraber bir
Ha.
mesela gece
de palet
2
çalışması olması
varmış.
ton bir
lazım. Bu
Evet.
azami hız şeyi varsa, yükü varsa bunu 1700'e
kanuna göredir ama ki bunu uygulayan kimse yok.
Saymıyorlar kanunu, geçiyorlar.
Kim uyguluyor?
kadar indirmek gerekir ki onun 300 kilosunu hesaplamak lazım.
Kim uyguluyor? Türkiye'de bir sürü kanun var. Kim uyguluyor? Uygulamıyor.
Ama işi hızlandırmak için bunun hesabını yapmak yerine
Uygulamıyorlar.
Bundan sonra bu taşeron sistemi olmasa peki
işi hızlandıralım, iş gitsin de işçi ölsün, bir şey olmaz.
Peki
13
millet daha rahat
kaç
kişi mi varmış asansörde?
yaşar.
10 kişi duyduk.
tane mühendis size eğitime geliyor?
Tamam, fazla da olabilir.
İş güvenliği mühendisi?
Sağ çıkan var mı?
Bir iki.
Bir kişi mi?
Sağ çıkan var mı?
Bir ya iki.
Yok, sağ çıkan yok.
Kaç kişi çalışıyordu tam olarak burada?
Bir kişi çıkmış.
Sağ çıkıyor.
Bir kişi atlamış.
Kursta mı?
Yok.
Atlama ilk katta atlıyor bir kişi.
Kaç işçi var toplam?
Başka bir işçi arkadaşımız
Yani
Şöyle bir şey var, atlama
atlamış.
bizim şirkette mesela 200-300 tane var.
imkanı yok.
Atlama imkanı yok. Böyle bir şey var.
Mesela iş başında bayağı güvenlik şefleri var.
Onun 32. kattan düştüğü söyleniyor. 32. kattan düştüğü anda onun saatteki hızı 100 kilometreyi bulur.
Güvenlik mühendisi olsa, güvenlik uzmanı olsa sürekli bizimle diyalog halindeler ve boşluk yerleri kapatıyorlar yani.
O anda bir arabadan atladığını düşün.
Boşluk yerleri kapatıyor.
Düz yolda bir arabada atladığını düşün.
Kendi kendinizi girdiriyorlar.
Ne kadar saatte böyle bir şey olamaz.
Kendi kendinizi bu taşeron sistemi kalkması lazım.
O sonradan duyulan kafadan bir bilgi yani.
Herkes rahat çalışması lazım.
Öyle bir şey olamaz.
Çalışması lazım. Rahat çalışması lazım. Herkes özgür. Bu yerde çıkmış, bu için gelmiş. En yetkili kimse bu taşeron sistemi kalkması lazım ve herkes rahat çalışması lazım.
Taşeron kalkmadığı sürece ölüm
Taşeron sistemiyle bir şeyler, zaten bu
Taşeron kalk.
fazlalaşacak.
toplu ölümden sonra sadece taşeronluk sistemine yönelik bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama yine çok şey olacak.
Evet. Evet.
Çünkü verilen eğitimlerin kaç dakika olduğunu çok iyi biliyorum ben burada sizlere.
Peki tamam. Peki başka haklara yenilmiyor mu?
Neler anlatıldı?
Peki bizim haklarını tamam, onu biz, ne bize diyorsun mesela diyorsun şirket olsa da aynı böyle devam eder. Peki bizlerin haklarını yenilmiyor hiç?
Tabii ki de yani
Burada iş
Bizim
aynı şey.
eğitimi böyle bir şey.
pazarımız yenilmiyor mu? Bizim fazla çalışmamız yenilmiyor mu? Bizim bayramlarımız yenilmiyor. Bunlar hepsi pahası değil mi?
Hı hı.
Bunlar hepsi bizim hakkımız değil mi?
Burada yattığımız bir gün bizden kesiliyor.
Bunu satan kim? Bunu kim hakla verecekler?
Hasta bile olsak bizden kesiliyor.
Siz sadece sözlü eğitim aldınız.
Evet doğru.
Herhangi bir şekilde tatbikat yapmadınız. Yangın tatbikatı, deprem tatbikatı, kaza anında olacak şeylere nasıl müdahale edeceğiniz yönünde hiçbir şey almadınız.
Yok yok. Yok yok. Yok yok. Öyle bir şey.
Hayır, burada bir ustalık belgesi çıkarıyorlar.
Evet.
Onun bile 100 lira karşılığında veriyorlar işçilere.
Sizden para karşılığında mı
Evet, evet,
Evet, evet.
aldılar bunu?
Evet, bunu ispatlayabiliriz.
evet.
Ben kendimi hala almamışım muhasebede.
80 milyon. Evet.
Gidip de onu kamerayla
80 milyon para bize istiyor, biz almadık.
Hı hı.
çekip de alabilirim de yani. Bu kadar da şey söyleyebilirim.
Yani ama ben dedim bu para kime gidiyor? Bu para devlete gidiyor.
Evet.
Heh.
Ya dedi zaten devlet bunu çıkartmış. Devlet niye para alıyor?
İspatı var.
Göstermek lazım.
Peki
Belki para da kendi alıyor veya başka
Güvenlik eğitim kartı.
iş güvenliği
şirket alıyor bilmiyoruz.
Hayır.
uzmanınız kendi firmanızda çalışan mühendis mi yoksa dışarıdan alınan bir
İş güvenliği zaten sertifika vermiyorlar.
Yok, bizim çalışan
OSGB firmasından mı?
Bu direkt
mühendistir.
Şimdi
bildiğimiz normal bir saatlik bir basit bir
Kendi çalışan mühendisiniz.
sigorta işbaşı ettiğinde sigortanın kaç gün yatması gerekiyor?
eğitim. Ondan sonra işe çıkarıyorlar.
O 80
Efendim?
Mesela diyelim ki
lira.
O 80 lira
sigorta, mesela
Evet.
ustalık
diyelim ki geldik bu şantiye işbaşı
Hı hı,
belgesi veriyorlar.
ettik.
siz de burada çalışıyorsunuz.
Anladım.
Ha, ustayım diye yani
Evet, burada çalışıyoruz.
Aynı firma, ayrı.
çalıştırıyorlar burada.
Hı hı.
O belge karşılığında 100 lira para alıyorlar.
Nasıl yatması gerekiyor? Mesela
Çalıştığınız gün kadar. Evet.
Vermeyene de o belgeyi
yani çalıştığımız gün kadar
Evet.
zaten vermiyorlar.
yatıyor.
Evet.
İzine gittiğim zaman yatmıyor.
Kendi yanlarında bulunduruyorlar ki ta ki parasını alana kadar.
Neden öyle oluyor?
Ne zaman anlayamadım.
Taşeron içinde taşeron olduğu söyleniyor aynı zamanda,
Mesela diyelim ki izine gittik geldik.
Evet.
değil mi? Yani kim
Evet, mesela bazı
Zaten taşeron içinde
olduğu belli değil.
yerlerde çalıştığı zaman 30-30 yatıyor.
şöyle bir şey. Bura torunlar başka bir şirkete işi veriyor.
Ama burada 30 yatmıyor. Sadece kaç yövme yaptıysa
Evet,
O
ona göre sigorta yatırıyorlar.
nasıl
şirkette kendi içinde başka bir adam buluyor.
Yarın bizim arkadaşlarıma saygı olsun diye, şirket
Ona iş veriyor.
sorumlu
olsun diye diyelim.
Tabii o da işçileri toplayıp da onu şey yapıyor.
Arkadaşlarına saygı içinde ve onların arkadaşlarımız diye yarın işe
Taşeron içinde taşeron.
buna kaza deyip duruyorlar.
çıkmayacağız. Mesela yarın çalışmadığımız günde bizim sigorta yatırılmıyor.
Yani hani şu anda verilen haberlerde de
Peki daha önce bir arkadaş şöyle bir şey söyledi. Burada
Kaza der.
oysa ki
çok ölüm oldu. Hiçbir şekilde durdurulmadı.
Medya her şeye kaza der.
görüntüye göre olduğunu da biliyoruz aynı zamanda.
Cinayete de kaza der.
Evet.
Her şeye kaza der. Çünkü burada bir aydır bozuk olan bir asansör.
Evet.
İş hızlansın diye
Öncesinde hiçbir şey oldu mu?
Yok.
Herhangi bir şey.
içine malzemeyle beraber işçilerin bindirildiği bir asansör.
Durdurulmuş muydu bunun arkadaşlar? Devam
Devam.
Yukarı çıkıp düşüyor ve
ediyor.
Daha önce bir yangın inşaatı olmaz.
kaza deniliyor. Bu kaza mı sizce? Kaza olabilir yani.
Bir ay sinyal veriyor asansör.
Malzemeyle bir aymış, bir aydır orada Arızalı bir asansör var.
Yani Çalışan sadece içeriden şirketten diyorsunuz değil mi?
Bunun arızasının giderilmesi yerine artı malzeme ayrı, işçi ayrı bindirilmesi gerekirken ikisini bir şekilde
Peki kendisi isteyerek gönüllü bir şekilde gelip size bir şeyleri eğitimini vermeye çalıştı
Evet, bu
bir seferde
mı?
Allah için veriyor.
Öyle insanlar.
bindirilmesi, iş hızlansın diye, işe çabuk yetiştirilsin diye bindirilip yukarı 40.
Bizimle çok diyalog kurdular.
Anlatıyorlardı ama herhangi bir şekilde tatbikat yapmadı.
kata kadar çıkarılması, oradan da düşmesi kaza değildir herhalde.
Ama
Peki
Peki siz bunu sormuyor musunuz?
Bunu kaza olarak düşünülemez zaten.
Torunlar Rezidansı'nın hani 1 Ağustos'ta bitmesi planlanıyordu.
Hakları size anlatılmadı mı orada? Çünkü anlatılması gerekiyor haklarınızın da.
Ehliyette o var. Bitmedi. Ne zaman bitecek diye
kim
Şimdi talep
konuşuyoruz.
verecek?
ettiniz mi?
Kim verecek?
Şöyle diyeyim size, 1 Ağustos ya da yılbaşı ya da ne zaman olduğu şöyle bir şey var.
Siz talep ettiniz mi tatbikat yapılmasını isteme konusunda?
Herkes işi gitmesine bakacak.
Akşam 4'te beton var dediği zaman işçiyi
Kimi tatbikata bakacak? Şirket kendi
Yani muhakkak
sürüyor.
işine bakmak, gitmesine bakacak.
yapılması
Çalışın da bitsin, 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 bitsin.
Ya maalesef Türkiye'de var.
Peki çalışmayı soracağım ben.
Öl. Ne yapıyorsan yap ama bitir.
Nasıl çalışıyorsunuz?
Yani
Bu var.
Yani 7/24 mü?
sabah 6'dan akşam 6'ya kadar.
Vardiya 7/24 işliyor mu?
Sabah 6, akşam 6, akşam 6, sabah 6.
Yani siz 9 saat çalışıyorsunuz ama siz bıraktığınız anda
O şekilde bir çalışma var. Geceli gündüzlü yani.
İki vardiya.
öteki alıyor mu?
Evet.
İki vardiya ve birinci vardiya yattığı zaman ikinci vardiya çalışıyor.
İki vardiya İki vardiya var. Gece vardiyası, gündüz vardiyası.
Birinci vardiyanın istirahatını bile yapması mümkün değil.
Yani bir de pazar
Çünkü
Aynı yerde yatıp
çalışıyor.
Evet.
sürekli aynı yerde yatıp kalkma var da
kalkıyorsunuz.
Yani iş sıkı olsa, beton olsa tekrar gece çalışmak 11'e Mesela herkes kendi işine bakacak.
sabaha kadar beton arabaları, beton dökümü hep devam ediyor yani. İnşaat sürdüğü sürece her gün.
Herkes kendi işine gitmesi
Ve herhangi bir işçinin izin hakkı yok.
Peki Mayıs'ta ölen işçi neden ölmüştü?
Kesinlikle yok. Ne cumartesi ne pazarı ne de başka bir günü. Hiçbir zaman yok. Hastaysa yattı cebinden gider. Yevmiyesi verilmez.
Şu an olan kazanın yani
İzne git.
Peki siz burada şu anda konuşuyorsunuz.
olmadan önce siz farkında mıydınız böyle bir şey
İşten kovulma endişesi
Kovulayım ya.
çıkabilir, görebiliyor muydunuz bunu?
yaşıyor musunuz?
Yok, hiç yaşamıyorum. Beni kovsunlar, sıkıntı değil.
Firmamız daha ilk defa buraya geldik. Bak
Ama bundan
Hı hı.
bir yıldır burada ilk defa buraya geldik.
sonra bir çözüm bulsunlar ki başka benim yerime gelecek başka bir arkadaş benim duruma düşmesin.
Her şeyimiz var. İlk defa buraya geldik.
Ben bunu düşünüyorum.
Burada daha önce basına yansımayan bazı ölümler olduğunu söyledi az önce bir görgü tanığı, doğru mu?
Taşeron olarak. Evet.
Burada daha önce bir arkadaşımız yine herhalde camcılardan düşmüş, ölmüş.
Hı hı.
Onu basına yansıdı da bir gün içinde üzeri kapandı hemen.
Evet.
Bitti. Yani bir gün bir basına yansıdı. Ondan hemen sonra kapandı zaten üzeri.
Hı hı.
Ondan daha önce yangın çıktı bir arada burada. Yine bir günlük bir gazetelerde sadece küçük bir manşet, başka bir şey değil.
Yangın tatbikatta almamışsınız eğitimini.
9 saatten fazla çalıştığınızda mesai alıyor muydunuz?
Yangın tatbikatı yok. Eğitimli alanı yok.
Almadım.
Yok.
Peki bu iki kardeş 20 yaşlarında olduğu söyleniyor. Babaları da bu inşaatta çalışıyormuş. Bilginiz var mı onunla ilgili?
Bilgim yok o konuda. Ben de duydum sadece.
Genç bir öğrenci, para kazanmak için gelmişti.
Sadece duydum. Babaları herhalde daha önce burada kalp krizi geçirmiş herhalde.
Kendi parası için kendi
Onu göndermişler. İki kardeş çalışmaya devam etmişler. İşte onlar da yaşamını yitirdi.
Peki bu asansör bir aydır bozuktu diyorsunuz.
öğrenci.
Hani işçilerin de bu konuyla ilgili taleplerini dile getirmiş olduklarını.
Ya şöyle bir şey var bu inşaatlarda. İnşaatların hepsinde genelde böyle bir şey var.
Hı hı.
Siz işçiyseniz işçi hani gereken şeyi söylersiniz.
Hı hı.
Bu bozuk, buna binemem falan diyemezsiniz zaten.
Evet.
Çünkü sen çalışmak zorundasın. Çalışmasan gider yatarsın, sen cebinden gider. Buraya gelen işçilerin geneli zaten gurbetçi. Gurbetten geliyorlar buraya sırf para kazanmak için, başka hiçbir şey için değil. Para kazanmak için geliyorlar ve işe çıkmak zorundalar. İşe çıkmadıkları zaman aileleri evlerinde aç. Ha, aç kalıyorlar. Başka hiçbir şey değil. Yani burada Diyelim ki bir sorun oluyor, bir kaza oluyor. Büyük baş kimse artık, büyük baş diyeyim. Kimse ona söylüyorlar. O taşerona söylüyor. Taşeron güvenliğe atıyor.
Evet.
Güvenlik de işçiyi sorumlu buluyor. Yani bir hatayı belirtmek istediğimiz zaman hata yine bizde son buluyor.
Hı hı.
Hatalı olan yine biz olmuş oluyoruz. O yüzden işçinin öyle bir söyleme hakkı yok. Yapamaz. Yani çünkü büyükbaş söylüyor taşerona, taşeron diğer taşerona, o iş güvenliğine, iş güvenliği en son yine bize suçu atıyor. Suçlu sonuçta biz olduğumuz için. Sonuçta suçu ben yükleneceksem ne diye söyleyeyim? Ne diye belirteyim onu? En son yine bende buluyor suç.
En nihayetinde yine
He.
Yarın
dikkatsizlik diyorlar.
Aynen.
işbaşı yapacak mısınız?
Hayır. Yani onlar yaptırsa bile yapmayacağız.
Yani burada işe başlarken siz de biliyorsunuz yani. İşe başlamadan önce yüzlerce defa imza atıyorsunuz. İş yerinde herhangi bir sorunum yoktur.
Ya zaten işe başladığınız zaman bir 15-20 sayfalık bir ölüm fermanı getiriyorlar önümüze.
Kaza geçirdiğim zaman hakkım yoktur.
Bunları tek tek imzalayın. Oku, ister oku, ister okuma. Yani işine gelmeyen şeyde imza atmadın mı zaten işe alım yapılmıyor. İşe alınmıyor. Ha bunun içinde haklarımızın %80'i zaten gidiyor. Haklarımızın %80'ini zaten o kağıtlara attığımız imzalarla yiyoruz. O %20'lik bölümü de bizim ölümümüzdür. Ha, o ölümümüzde o %20'lik hakkımızı verirler mi vermezler mi onu da artık onlar bilir. Çünkü vermezler yani nerede verecek? Kesinlikle vermezler.
Sonra versek ne olacak?
Ben gitti, hayır ben öldükten sonra ben öldüm.
Yarın bu binayı versek ne olacak?
Benim evime isterse aylık 1000 lira para versin, isterse 10.000 lira para versin.
Hayatın
Benim sıcaklığımı evladıma verecek mi? Yok, veremez. Ben sıcaklığımı evladıma vermedikten sonra hiçbir para da vermesin zaten. Onun sıkıntısı yok. Burada 10 kişi öldü. Onların ailesine acı düştü. O acıyı söndürebilecek mi? Yok. O evlada bir baba şefkati gösterecek mi? Yok. Bir baba sıcaklığı koyacak mı eve? Yok. Bitti. Onun ne olduğu hiç önemi yok.
Zorunda olmasaydınız çalışır mıydınız? Nasıl? Zorunda olmasaydınız.
Zorunlu olmasam asla burada inşaat benim yiyeceğim son lokma olurdu.
Aileniz İstanbul'da mı yoksa?
Hayır. Burada ailesi İstanbul'da olup da inşaatta çalışan çok az insan var. Yani genelde gurbetçi. Ben Vanlıyım mesela. Van'dan geldim. Zorunda olmasam zaten asla inşaat işinde hani yiyeceğim son lokma olur diyebilirim. Son lokma.
Aileniz ne diyor gurbette çalışınca?
Ailem ne diyecek? Ailem zaten haberlerde izlediği gibi hemen arayıp ağlıyor. Başka ne diyecek? Mecbur olduğum için de bir şey diyemiyor. Gel diyor ama ben gidemiyorum. Gel çalışma, aç kalalım diyorlar ama yapamayacak bir şey yok. İnsan sonuçta. Bakmakla yükümlü olduğun bir ailen varsa mecbur onun için çalışacaksın.
Van'da bir iş olanağı yok.
Van'da bir iş olanağı aylık asgari ücrette 700 liraya işkur diye adlandırdığımız şeyler iş veriyor. Onda 3 ay veriyor. 3 ay sonra aç kalmaya mahkum bırakıyor. 700 lira zaten bir ailenin kahvaltısını hesaplasan sadece kahvaltı 3 kişilik bir ailenin sadece kahvaltısı 700 lirayı geçiyor zaten. Bunun
Şöyle bir şey var. Tatbikat yapıldığına dair ya da işte eğitim verildiğine dair iş güvenliği uzmanları gidip belgelerini aylık olarak dolduruyorlar.
Siz diyorsunuz buna. O belgelere dair bir bilginiz var mı? Hani sonuçta size tatbikat yaptırmamışlar. Gidip de o kağıtlara yapıldı olarak mı geçiyorlar ya da ne yazıyorlar?
Tatbikat
Çünkü yaptırılması zorunlu. Üstünkörü bir davranış mı yapıyorlar? Buna dair bir bilginiz var mı?
şöyle bir şey, onun hakkında kesin bir bilgim yok. Çünkü belgeleri zaten bize göstermezler. Yani böyle bir şey var ki bize asla göstermezler.
Sizin şefleriniz ya da başka bir şey üstünüzde olan kimse?
Hiç kimse göstermezler, yok. Zaten şeflerimiz bizi çalıştırmaya mahkum.